Babatorik.
Ligi'nde e, D grupta D grubunda e, çıkmayı garantilemiş iki takım, yani Şampiyonlar Ligi'nde yolda devam etmeyi garantilemiş iki takım, e, Porto ve Chelsea, Porto'nun stadında karşılaşacaklar. Hani ev sahibi Porto e, ligde şu anda hani belli bir e, anlamda iyi noktada değil ve hani son haftada Marítimo deplasmanında mağlup e, oldular bir sıfırlık skorla ve hani ligde istedikleri seviyede değiller ama açıkçası Porto'da Şampiyonlar Ligi'nde uzun zamandır mücadele eden takımlardan bir tanesi. Hani Şampiyonlar Ligi'nde hep var olmuş bir takım ve hani ne kadar oyuncuyu satarsa satsın, hani mesela geçen sene Lucho Gonzalez ve Lisandro Lopez gibi bence takımın en iyi oyuncularını satmasına rağmen yine kendisine hani yapabilecek ve edep, yani şöyle bir şey, kendisini yine üst tura taşımayı başardı ve hani sürekli değişen bir takım. Bir, geçen senenin yedeklerini bu sene parlatıyor, ertesi sene gönderiyor. Hani e, bu senenin açıkçası parlayanları da e, kendisine takılmış lakapla, Hulk lakabıyla e, meşhur Brezilyalı futbolcuları ve onun yanında oynayan Falcao. Bu ikili iyi bir ikili ve hani e, Porto'nun hücum anlamında e, yükünü taşıyorlar. Ve ben açıkçası bu liderlik maçında da onların e, sahaya e, yüksek konsantreyle çıkacaklarına inanıyorum. Hani e, hafta sonu Arsenal'le oynayacağım maç dışında Chelsea'nin şu an kafasını kurcalayan bir şey yok. Çıkmış olmanın verdiği bir rahatlık var ve hani Porto ve Chelsea hani iki, iki çıkmış takımın maçı hani şu şu anlamda zordur. Hani bu maçların sonucunu kestirebilmek e, iki takımın da bu rahatlığından ve hani olası herhangi bir sonucun hiçbir şey değiştirmeyecek olmasının hani verdiği bir şey vardır. Hani bir rehavet vardır. İki takım için de geçerli. Hani bunun dış, bu şunu engeller. Yani şu olacak diyebileceğiniz maçlardan bir tanesi değil bu. Ama e, şöyle söyleyebilirim. E, eğer Chelsea hani hafta sonu maçına ehemmiyet verirse, ki ben açıkçası böyle düşünenlerden değilim. Hani Ancelotti'nin bu maçı kazanıp grubu lider olarak tamamlamak isteyeceğini, hani Milan'la geçirdiği uzun senelerde de açıkçası buna benzer zamanlarda bu, bu daha çok bu kararları verdiğini düşünüyorum ve hani Chelsea'nin ben Arsenal maçını düşünerek daha e, yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağını zannetmiyorum. E, kazanmak isteyecektir Chelsea. Zaten hani Porto karşısında ilk maçı bir sıfır kazanmışlardı ve açıkçası e, bu maçın da kağıt üzerindeki favorisi Chelsea yine. E, hani bazı faktörler var. İşte dediğimiz o hani rehavet faktörleri falan ama işte hafta sonu oynanacak maçlar, Arsenal maçının taşıdığı anlam, lider Chelsea'nin Arsenal ki takipçilerinden bir tanesi karşısında hani e, o maçı düşünerek hani e, hareket etmesi falan. Ya ben bunların çok da şey olacağını düşünmüyorum. Sahaya çıkan kadroların güçlü ve iyi kadrolar olduğunu ve hani iki takımın da kazanmak isteyeceğini, e, Yani e, genelde hani böyle bir algı var. Genelde bu maçla ilgili konuşulanlar şöyle, daha az gollü, daha kısır bir maç bekliyor ama benim bu maçta hani enteresandır, e, genelde sürpriz olarak gözükebilir ama benim bu maçtaki kişisel hani görüşüm ya da hissim şu: bu maç bence böyle hani e, gollü bir doksan dakika olacak ve hani e, kazanan da Chelsea olacak diye düşünüyorum. Hani gollü bir maç, Chelsea kazanır ve e, yani Ancelotti hani frene basmaz. Hani Chelsea hafta sonu maçını düşünmez. Hani bu benim kişisel görüşüm. E, mut, yani e, açıkçası e, bu maçla ilgili e, kişisel görüşüm e, Chelsea'nin e, kazanacağı ve gollü güzel bir maç izleyeceğimiz. Şimdi Beşiktaş Manchester maçı var.
Babatorik.